22 Mart Pazartesi günü siyaset sahnesinde yer yerinden oynayacak demişti Oda TV'den Hürrem Elmasçı. Dedi ki Bakan Fahrettin Koca Bey ile aynı sıkıntılı durumda olan Milletvekili Bakanı Ziya Selçuk da istifası kabul edilen ikinci bakan diye daha önce söylemiştim diyor. Ama bu yetmez. Bunların yanında Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk. 2. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli. 3. Kendisinin de şaşırtıcı bulduğu Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ve yine yetmez diyor, sıkı durun. 4. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun 22 Mart'ta görevden alınma ihtimalinin olduğunu söylüyor. Tabii aslında öyle ki Cumhurbaşkanı Erdoğan Süleyman Soylu'yu aslında görevden almış gibi değil, yardımcısı, Cumhurbaşkanı yardımcısı da yapacağı da ayrı bir ihtimal diye de söylüyor. Şu anda bu bahsedilen isimlerin hepsi aslında AK Parti'nin en önde gelen isimleri. Bu kadar köklü bir değişimin olma ihtimali tamam anlatıyorsun ama gerçekçi geliyor mu?
Şimdi ben Türkiye'nin şöyle okumakta yarar var Ferit. Siz bugün AK Parti'yi tamamını MHP'lileştiremezsiniz. Biz şöyle düşünüyoruz. Bu tartışmalar yaşanıyor. Erdoğan açıklamalar yapıyor. AK Parti'nin tamamının da biat ettiğini düşünüyoruz.
Etmiyorlar değil mi? Problem var orada.
Şöyle bakın, biat ettiğini düşünüyoruz dedim. Ama içerideki tartışma büyüyor Ferit. Fay hatları büyüyor. Bu işin böyle gitmesinden rahatsız olan bir kesim var. Hatırlarsın, ben bunu 2018 seçimlerinin öncesinde ve sonrasında burada şöyle dediğimde, AK Parti'nin içerisinden yeni bir parti kuruluyor dediğimde, işte bugün yazan, yorum yazan insanlar soldan sağdan partinin içerisinden mi? Yok ya, AK Parti'nin içerisinden kimse çıkmaz. Kim çıkabilir? Kim itiraz edebilir deniliyordu.
İtiraz kim edebilir?
Yok öyle kimse, herkes Erdoğan'a biat etmektedir denildiğinde sadece isim olarak okuduğumuz bizim başbakan, son başbakan, son seçilmiş başbakan, AK Parti'nin son seçilmiş genel başkanı Binali Bey için söylemiyorum, o seçim görmedi çünkü Binali Yıldırım ve Dışişleri Bakanlığı, ekonomiden sorumlu bakanlık yapan Babacan çıktı. Ve Babacan'ın etrafındaki kadrolar ve Davutoğlu'nun etrafındaki kadrolar AK Parti'nin geçmişindeki en öndeki adamlardan birileri. Ve bugün yine Çıkmaz düşünülen, çatırdamaz düşünülen AK Parti çatırdıyor. Devam ettiremezsiniz bu süreci Ferit. AK Parti'yi MHP'leş, demin dedim ya, yani Bahçeli bugün Erdoğan'ın söylediği cümleler için yeni bir AK Parti'ye, yani mevcut AK Parti'ye, Bahçeli'nin bu söyledikleri için MHP'ye ihtiyaç yoktur. Ya AK Parti toptan MHP'ye katılmalıdır, ya MHP toptan AK Parti'ye katılıp AK Parti'nin de genel başkanı Devlet Bahçeli olmalıdır. Tam da Erdoğan da Cumhurbaşkanı olarak, Türk tipi başkan olarak tam da Türk tipine uygun, geleneklerine uygun, hukukuna uygun bir yönetim kurmalıdırlar. Hiç problem olmaz. Ama sorun şu, AK Parti ya AK Parti'nin içerisinde, bakın bu Devlet Bahçeli'nin açıklamaları. Genel olarak şöyle okuyun. AK Parti'nin içerisinde kuruluş felsefesine dönülmeli tartışmaları yoğun yaşanıyor. Aynı zamanda AK Parti'nin içerisinde demokratik bir parlamenter sisteme dönüş reformlarının yapılması gerektiğinin ve bununla AK Parti'nin iktidarını koruyabileceği, en azından iktidarın bir parçası olarak yoluna devam edebileceği gerçeğini tartışanlar var. Ve siz şöyle bakın, Bahçeli'nin konuşması aynı zamanda sadece muhalefetteki demokratik parlamenter sistemlerini tartışanlara bir mesaj değil, aynı zamanda AK Parti içerisinde demokratik parlamenter sisteme reformla bir değişiklikle dönülmesini düşünenlere de bir mesajdır. O açıdan tartışmayı daha büyük, daha büyük fotoğrafla okumak gerekiyor. Bahçeli aynı zamanda siz MHP'yi 2016 yılına kadar, 17 referandumuna kadar Erdoğan karşıtlığı ve AK Parti karşıtlığı üzerinden kurmuşsunuz. Ve siz son 4 yılda AK Parti'ye ve Erdoğan'ın payandası, bak payandası ortağı haline doğru dönüştüğünüzde doğal olarak 14 yıldır biçimlendirdiğiniz, yönettiğiniz, doğal olarak politik bir noktaya getirdiğiniz bir seçmen ve kadronuzu değiştirdiğinizde sancılara neden olursunuz. O sancılar MHP'nin bölünmesine neden oldu. Ve bugün MHP'nin içerisinde, hala MHP'nin içerisinde olup İstanbul seçimlerinde Ekrem İmamoğlu'na oy veren MHP'liler var.
Var canım, var. Çok önemli.
Bak Bahçeli'ye itiraz eden MHP'liler var.
Çok var. Var var.
Ama hala MHP'nin içerisinde ve ülkücü hareketin içerisinde olan insanlar geçmediler.
Evet. Yani İYİ Parti'ye falan geçmediler. Hala MHP'liler.
Yani öyle hiç kimse parti yani sorun yok diye.
Var, evet.
Aslında dünkü MHP, Devlet Bahçeli'nin kongre konuşması muhalefete yönelik konuşma gibi görülse de bir başka boyutuyla parti içindeki tartışmalara, parti içerisinde acaba sorularına ya da tartışma yaratabileceklere yönelik olarak da bir öndür.
Yani orayı korumaya yönelik, konsolide etmeye yönelik de bir konuşmadır. Yani Erdoğan üzerinden kurulan, Cumhurbaşkanlığı üzerinden kurulan, ekonomi üzerinden kurulan tüm konuşma MHP seçmenini de kadrolarını da ikna etmek üzere kuruldur. Siz şöyle düşünün. Türkiye'nin yerelde siyaset yapan, il düzeyinde siyaset yapan, milletvekili düzeyinde siyaset yapan her adam ilinde, ilçesinde, köyünde mevcut politikalara ve mevcut partiye yönelik tepkilerin farkındadır. O insanlar sokağa, pazara, çarşıya çıktıklarında nasıl tepkilerle karşılaştığını en iyi onlar bilirler. Bu ilçe başkanları, il başkanları, belde başkanları, milletvekilleri. Ve şimdi ve bir de şunu görürler Ferit. Bir gün iktidar değiştiğinde sonlarının ve nasıl toplum dışında siyaset dışı kalacaklarını görürler. Bir de hesap sorulabilir ihtimali söz konusu olursa onun için ön alırlar siyasetçiler. Bu ön almanın yolu şudur. Yerelde aslında politikaları yavaş yavaş eleştirmektir. Kendine yer yapmaktır. Ve ben bugün AK Parti içerisinde de MHP içerisinde bu tartışmaların son derece güçlü olduğunu düşünüyorum. Ve AK Parti ile MHP'nin özellikle muhalefete yönelik kimi ayrılık noktalarını HDP üzerinden şeytanlaştırmayı, PKK üzerinden, FETÖ üzerinden şeytanlaştırma girişimlerinin kendi seçmenleri içerisinde ve kendi kadroları içerisindeki tartışmaları arka planda bırakarak orayı konsolide etmek, daha politize etmek, daha politikaları savunur hale getirilmek için yapılmış söylemlerdir.
Yani AK Parti içerisinde bir taraftan MHP'ye yakınlaşmadan rahatsız olanlar var. İttifak anlamında da var. İlginç, MHP içerisinde de AK Parti'ye yakınlaşmadan rahatsız olanlar var diyorsun.
Olmaz olur mu?
Burası önemli oldu. Yani MHP'yi pek konuşmuyoruz. Yani MHP içinde de
MHP bakın Türkiye'de siyaset
pek konuşulmuyor MHP.
kim neyi anlatırsa anlatsın Türkiye'de siyaset devletin olanaklarını ele geçirerek imtiyaz, zenginleşmek ve statü kazanmak üzerine yapılır. O topluma hizmet, vatandaşa hizmet o sosudur sadece, tamam mı?
Yok öyle bir şey diyorsun. Sosudur sadece.
Asıl olay güç.
Kim oturacak güce, güç.
Parayı kim kazanacak? Parayı kim, gücü kim kontrol edecek ve kim statü kazanarak zenginleşecek? Şimdi bak iktidar olunca mafyayı da kontrol ediyorsun, ekonomiyi de kontrol ediyorsun, aklına ne geliyorsa kontrol ediyorsun. Ve bir şey söyleyeyim, devlet de seni kontrol ediyor. Ama herkes al ver gülüm içerisinde, herkes birbirinin sınırlarına kadar dokunmadan yoluna devam. Para için yapılıyor ve statü için yapılıyor. Memleket meselesi sadece işin sosu.
Olan vatandaş oluyor diyorsun yani. Hı?
Bir şey daha, vatandaş da biliyor bunu.
O da bildiği halde devam ha?
Türkiye'de vatandaş milletvekili seçen, belediye başkanlığı seçilen, devletin içerisinde bir statüye ve gelen herkesin zenginleşeceğini bilir. Ve o da o zenginleşmekten de pay ister Ferit. Çocuğun işe alınmasını ister, kendisine aş ister, başka bir şey ister, ihaleden pay ister. Ve doğal olarak şimdi bunu niye anlattım?
Maalesef acı gerçekler bunlar.
MHP'nin kadroları çok uzun yıllardır, yani 2002'den itibaren iktidara aç kadrolar. İşte çok belediyeniz yok. Merkezi devlet yapısını bugün ben iddia ediyorum ki yerelden ta yukarıya doğru MHP'li kadrolar ihale alıyorlar.
Ama Ecevit zamanında hükümette şey vardı. Yani 2002
2002 işte Bahçeli seçim şeyi çaldı ya.
erken seçim tabii.
Yani o şey, yani açıklamasıyla Türkiye erken seçime gitti ya, bozdu koalisyonu.
Ondan önce Ecevit zamanında şey vardı. Evet.
Şimdi olay şu. Bugün MHP'li kadrolar devletin olanaklarından faydalanıyorlar. Ya çok iddialı. Hatırlayın, burada yine bir gün konuşmuştuk. Ulusal TV'nin kapanma noktasıydı. Burada demiştim ki Ulusal TV yarın kapanmaz. Parası ödendi, kapanmadı efendim. Kim nasıl anlıyorsa öyle anlasın. Sorun şu.
Ya tabii onlar bizim bağışçılarımız var diyor.
Ferit.
Ben tanıdıklarım da var orada yani yönetimde.
Bağışları vardır Ferit. Diyorum ki bak o gün kapanıyordu Ferit.
Arkadaşlarım çoğu. Evet.
Yani hem RTÜK, tamam kabul ya, RTÜK borçlarından ve TürkSat borçlarından kapanıyordu.
Ya bunu kabul etmiyorlar tabii onlar kendi. Ama borçları vardı. Evet, borçları vardı.
Ya ertesi gün bağış toplanıp mı ödediler borçlarını?
Doğru. Öyle diyorlar.
Tamam öyleyse öyledir. Ya bir şey demiyorum ben. Sadece sorun şu, yani o bağışı bir gün önce niye toplamadı? Meselenin özü şu. Bugün Türkiye açık, bugünkü bu baskıcı, otoriter sistemi kaldıramaz. Ne diyor Bahçeli konuşmasında? Diyor ki Türk tarihinde <laughs> çok ilginç. Yani ya biz Türkiye tarihini bilmiyoruz ya Sayın Bahçeli eski bir doçent olarak, hoca olarak bizden daha iyi biliyor.
Demokrasi tarihinden bahsetmişti.
Yok hayır.
Öyle o kısmı mı okuyacaksın?
Neyse şey diyor, hiç diktatör çıkmamıştır diyor. İşte Cumhuriyet dönemiyle ilgili olarak söylerken. Kenan Evren kim? Ermeni mi? Rum mu? Amerikalı mı? Alman mı? Diktatör değil mi Kenan Evren? Kenan Evren 12 Eylül faşizmi, 12 Eylül diktatörlüğü, ülkücüleri ve devrimcileri, solcuları cezaevlerinde işkenceler yaparken, idam sehpalarında bir solcu, bir ülkücü, bir devrimci, bir ülkücü asarken kim asıyordu he?
Güzel oldu. Ülkücüler dahil diyorsun yani.
Demokratlar mı asıyordu bu ülkede?
MHP'liler dahil.
Ya Mamak'ta ülkücülerin ne çektiği ortada.
Çok çekmişler, evet.
Bugün ülkücüler anlatırken 12 Eylül faşizminin dar ağaçlarında asılan ülkücülerden söz ediyorlar.
Evet.
Ülküdaşlarından söz ediyor. İşte konuşmasında Bahçeli anlattı hepsini. Yol arkadaşlarına, ülküdaşlarına yönelik olarak. Sorunuz Yusuflardan söz etti. Böyle oluyor iş. Şunu kabul edelim.
İnsanlara aptal yerine koymayı belleksiz şey yapmayalım. Bu topraklarda diktatörlerimiz de var, demokratlarımız da var. Bu topraklarda işkencecilerimiz de var, insanlarımız da, vicdanlı insanlarımız da var. Zalimler de var, zalimlere karşı durmuş insanlarımız da var. Kim onlar? Bizim insan. Türk kardeşim. Türkiye'de başka bir şey. Neyse sen nasıl diyorsan.